Ocak ayının ilk haftasında Aslan Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarımı. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Aslan Burcu kadınlarının bu haftaki aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarıyla ve dostlarıyla olan bağlantılarınız, aileniz ve akrabalarınızla olan iletişiminizde neler yaşayacaksınız sevgili Aslan Burcu kadınları ve Aslan Burcu erkekleri. Aslan Burcu kadınları için kartlarımı karıyorum. Ocak ayı ilk haftası. Aslan Burcu kadınları için kartlarımı kesiyorum. Bakalım Aslan Burcu kadınları bu hafta Ocak ayının ilk haftasında neler yaşayacakmış? Aslan Burcu kadınları 1, Aslan Burcu kadınları 2 ve Aslan Burcu kadınları 3. Hayatınızda önemli değişiklikler, sürpriz gelişmeler var bu hafta Sayın Aslan Burcu kadınları. Sizin hayatınızdaki bu değişmeler aslında daha önceden hayatınızdan çıkardığınız kavga ya da tartışma alanlarıyla yaratılıp dedikodu mahiyetiyle bir daha asla görüşmem dediğiniz insanların tekrar hayatınıza girmesiyle birlikte hayatınız, haftanız bu hafta biraz bunlarla hareketleniyor. Bu insanların tekrar pişmanlıklarının ön plana çıkması, pişman olunmuş bazı durumların düzeltilmesi, tekrar affedilme olaylarının gündeme gelmesi, affedilişle birlikte hayatınızda yeni kararlar almak eylemleri içerisinde bulunacağınız bir zaman aralığına geçiş yapmış sevgili Aslan Burcu kadınları. Aynı zamanda Aslan Burcu kadınları Ocak ayının ilk haftasında herhangi bir iletişim kopukluğu yaşadığınız, sağlık problemlerinizle ilgili olan alanda bir yerden rapor almak eylemlerinin uzaması ya da sağlıkla ilgili yapacağınız atılımlarda bir takım gecikmeler yaşandıysa bu hafta doktorunuzdan ya da tıbbi olarak alacağınız destek ve yardımların biraz daha fazla harekete geçtiğinin haberini verdi kartlar. Bu görüşeceğiniz, biraz önce bahsettim ya, küs olduğunuz, görüşmediğiniz ya da dedikodu mahiyetiyle birlikte hayatınıza almamak eylemleri içerisinde bulunduğunuz bir takım kişiler vardı. Bu kişiler muhtemel olasılıkla sizin sağlık problemlerinizin hallolması için psikolojik bir rahatsızlık da olabilir bu veya sağlıksız giden bir ilişkide o ilişkiyi düzeltmek adına, oradaki problemleri çözebilmek adına Bir arkadaşınızın desteğine ihtiyaç duydunuz. Bu arkadaşınızla kesinlikle görüşmediğiniz kişi, fakat ilişkinizin düzelmesi ya da aile bağlarınızın güçlenmesi adına tekrar bu insanlarla muhatap olacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Aslan Burcu kadınları. Aslan Burcu kadınlarının aynı zamanda aile ve akraba ilişkilerinde Ocak ayının ilk haftasında bir kopukluk söz konusu, bir anlaşamamazlık söz konusu. Bu anlaşamamazlığın en büyük nedenleri de artık Aslan Burcu kadınlarının hayatında dönüm noktalarının yaşadığı bir süreç başlamış. Bütün problemler ve sorunlar ya da kaoslu ortamların akrabalar ve aileler arasındaki bu kurulmuş olan düzenin <clears throat> farklı bir yöne geçişiyle birlikte, farklı bir yönlendirmeyle birlikte farklı bir hayata başlamak, kariyer yaşantınızla ilgili olabilir, sağlık problemleriyle olabilir. Kendine has yönetiminde olan, kendi hayatının yönetiminde olan Aslan Burcu kadınları zannedersem ki akraba ilişkilerinde de biraz kopukluk yaşıyorsunuz bu hafta. Daha çok kendinize özgü, kendi hayatınızdaki problemleri gidermek ve bu görüşmediğiniz kişileri tekrar hayatınıza almak hususunda bir sirkülasyondasınız. Sanki eski defterlerin tekrar açılması, tekrar konuşulması, düzeltilmesi, ilişkinizde de bu aynı şekilde hayatınızda bulunan adamla ilgili olan süreçte zannedersem ki Aslan Burcu kadınları <clears throat> sizin bu problemli ilişkinizin gündeme alınması, olayın, ilişkinizin bitimi ya da bir çözüm odaklı bir durumların hallolması için daha önceden görüşmediğiniz, konuşmadığınız ya da ailenizin içerisinde bulunduğu ilişkiden kaynaklanan sıkıntıda ailenizi kenara atmak, ailenizin artık bu ilişki hakkında, yaşadığınız hayat hakkında muhatap olmasını istememek gibi bir durumda kendi hayatınızı yönlendirmek hususunda yeni girişimlerde bulunacağınız bir zaman sürecine geçmişsiniz. Kader ağlarını örmüş aslında. Sizin artık Ocak ayında nasıl konumlandığınız, nereye gideceğiniz, neler yapacağınız, hayatınızdan çıkarmış olduğunuz insanlar, bir ayrılık da yaşadıysanız bu ayrılık sürecinde sizin verilmiş olan duygusal çöküntüler, duygusal yoğunlukların tedavisi için belki erkek arkadaşınızın hayatındaki ya da hayatınızda bulunan adamın muhatap olduğu kişilerle, ben asla o insanlarla görüşmem dediğiniz kişilerden sanki erkek arkadaşınızın hayatınızdan attığınız o adamın hayatıyla ilgili bilgi almak, onun araştırmasını yapmak, o adam hakkında bilgi sahibi olmak için hiç görüşmem dediğiniz bu insanlarla bile görüşmek eylemleri içerisinde bulunabilirmişsiniz bu hafta Sayın Aslan Burcu kadınları. Aslan Burcu kadınlarının bu hafta herhangi bir iletişim kopukluğu yaşanmıyor. Herhangi bir kişiye ulaşamamak ya da konuşamamak veya işlerinin yolunda gitmesi için herhangi bir problemle karşılaşmayan Aslan Burcu kadını gayet kendinden emin, gayet yaptıklarından, ne yapması gerektiğinden ve yapacağı eylem ve kariyer yaşantısındaki girişimlerden gayet memnunsunuz bu hafta. Hiçbir kararsızlık sizin hayatınızda bir problem yer almaz iken kariyer yaşantınızdaki bu emin adımların atılması hususunda akrabalarınızın, ilk önce anne ve babanızın, ailenizin ya da dostlarınızın, arkadaşlarınızın sizin gideceğiniz yönde ya da alacağınız eğitimde, alacağınız herhangi bir kursiyer yerinde hiçbir fikir almadan direkt kendiniz artık ben bu eğitimi almalıyım, artık ben buraya gitmeliyim diyerek kendi kaderinizi, kendi hayatınızı, kendi yönünüzü çizeceğiniz bu hafta Aslan Burcu kadınları için çok çok önemli. Aslan Burcu kadınları aslında hayata ve arkadaşlarına, dostlarına bir barış anlaşması imzalamış. Bir takıma da bakarsak Aslan Burcu kadınları herhangi bir problemli bir insanın belki de tekrar hayatınızda problem yaratmaması için güzel cümlelerle, iyi cümlelerle o insanları da hayatında problem arz etmemesi için tatlı bir dille bir kenarda tutmak ya da bu insanların yeni başlayacağı projelerde sorun yaratmaması için arayı bulmak adına girişimde bulunacağınız, konuşmalarda bulunacağınız ve şu an başlayacağınız eğitim ya da kariyer hayatınızda yanlış anlaşılmalara sebebiyet ya da problem yarattırılmasını istemediğiniz için bu tartışmalı olduğunuz, konuşmak istemediğiniz insanları hayatınıza müdahale edilmemesi hususunda böyle tatlı tatlı yol vermek, tatlı tatlı hayatınızdan çıkarmak, kendi kabuğunuzda, kendi dünyanızda tekrar yükselime geçmek için atılımlarda ve girişimlerde bulunacağınız Ocak ilk haftası sizi bekliyormuş. Yeni bir aşk var mı derseniz sizin eski aşkınız gündemde bu hafta. Eskiden ayrıldığınız eskiden ayrıldığınız erkek arkadaşınız, eskiden konuştuğunuz ve eski sevdiğiniz, aklınızdaki kişinin gündeme gelmesi, eski erkek arkadaşınızın ya da eskiden görüştüğünüz dost ve arkadaşlarınızın gündeme gelmesiyle birlikte, bunların haberleriyle birlikte yoğrulacağınız bir zaman süreci. Hani yeni bir ilişki, yeni bir aşk, bu yeni bir ilişki, yeni bir aşk kesinlikle ve kesinlikle sizinle herhangi bir aile kurmak ya da aile planlaması, geleceğe dönük bir beklentisi olmayan bir adammış Sayın Aslan Burcu kadınları. Hani böyle evlenelim, pembe panjurlu bir evimiz olacak, çok mutlu olacağız, şudur budur düşüncesindeyseniz bu adam kesinlikle sizinle ilgili herhangi bir aile planlaması kurmak istememekle birlikte bu insan, erkek bu adam kim ise bu adamın zaten çökmüş bir yaşantı, aile yaşantısı varmış sizin hayatınızda bulunan adamın. Zaten çeşitli travmalar yaşamış. Bu travmalardan kaynaklanan durumlardan dolayı bu yeni ilişkiye de çok fazla böyle olumlu bakmak, bir aile kurayım, yuvam olsun, çocuklarım olsun zihniyetinde olmayan bir kişi olduğu için siz bu insanı evlenelim, yuvamız olsun, uzun süreli bir ilişki olmak adına zorlamamanız gereken bir zaman aralığı sizi bekliyor. Çünkü sizin aile ve akrabalarınızla ilgili olan zaman zarfı Ocak ayının ilk haftasında gerekse noter, gerekse hukuksal mücadeleleriniz, gerekse boşanmak, ayrılmak durumunda bir nafaka bedelleriniz var ise bunların gündeme gelmesiyle birlikte zannedersem ki yeni ilişkinize de pek, pek fazla zaman ayıramayacağınız bir süreç Ocak ayının ilk haftasında sevgili Aslan Burcu kadınlarının hayatında olacakmış der kartlar Aslan Burcu kadınları için. Sevgili Aslan Burcu kadınları, durumlar böyle. Bu yüzden yeni başladığınız ilişkide hane kuralım, evimiz olsun, evlilik adına atılımlarda bulunalım, girişimler yapalım, işte ev bakalım, eşya bakalım, şöyle yapalım, böyle yapalım derseniz adam kaçacakmış direkt böyle. Zaten o çeşitli travmalar yaşadığı için tekrar aynı travmanın gündemde olmasını istemiyormuş. Bilginiz olsun. Daha böyle siz kendi aile ve akraba çevrenizdeki problemler ve sorunlarla ilgileniyormuşsunuz bu hafta der kartlar. Aslan Burcu kadınları için Ocak ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi Aslan Burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Sevgili Aslan Burcu erkekleri, Ocak ayının ilk haftasına giriş yaptık. Ocak ayının ilk haftasında Aslan Burcu erkeklerine gelecek mesaj ve uyarılar neler olacak bakalım. Aslan Burcu erkekleri Ocak ayının ilk haftasındaki potansiyel enerjiniz nelerdir? Aslan Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Aslan Burcu erkekleri için kartlarımı kesiyorum. Ocak ayının ilk haftasında Aslan Burcu erkekleri için bakalım kartlar neler söyleyecek.
Sevgili Aslan Burcu erkeklerinde de bir aile kopması var, bir ayrılıklar var. Bir kalp kırıklıklarının aslında düzelmesiyle birlikte ailedeki birleşmek ya da ailedeki kurulan hayallerin gündeme gelmesiyle birlikte bu hayallerin gerçekleşmesi adına biraz daha güven duyması gereken bir zaman sürecine girmiş Aslan Burcu erkekleri. Bir travmatik bir olay yaşanmış, gerek dedikodu, gerek ihanet, gerekse bir ayrılıktan sebebiyet veren bir durumla birlikte bayağı bir üzülmüş Aslan Burcu erkekleri ve ailesiyle ilgili ya da kuracağı ilişkiyle ilgili kararsız ve bocalama evresinde olan Aslan Burcu erkeklerinin biraz daha gündelik yaşama adapte olması gerekiyormuş. Aslan Burcu erkeklerinin arkadaş çevresi, iş ortakları, şu an çalıştığı yerdeki birlikte hareket ettiği arkadaş çevresi, pardon, bir Aslan Burcu'yum, adım Vusal Barış. Olur mu? Manda yoldaşım da Aslan Burcu'dur. Adı Rosa'dır. Şimdi şöyle bir şey, Aslan Burcu erkeklerine ben devam edeyim. İş ortaklarınız ve arkadaş ortamınız bu hafta sizinle birlikte hareket etmek istiyor. Bu hafta güzel projeler var. Arkadaşlarınızla birlikte, iş arkadaşlarınızla birlikte, gerekse aile ortamındaki kişilerle birlikte, aile dediğim akrabalarınızla ilgili yeğenleriniz olabilir, kuzenleriniz olabilir. İşte diğer uzak bir mesafedeki bir akrabanızın bir iş teklifiyle birlikte Aslan Burcu erkekleri bu tanıdığı, bildiği insanlarla birlikte harekete geçmek, bir proje imzalamak, yeni bir girişimde bulunmak adına uzun vadeli bir iş başlangıcında bulunacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmış sevgili Aslan Burcu erkekleri. Aslan Burcu erkekleri Ocak ayının ilk haftasında daha önce iş yaptığı, görüştüğü ve anlaşma yaptığı insanlarla birlikte tekrar yüz yüze gelerek bunlarla bağlantısını 2022 senesinde de aynı şekilde devam ettirmek adına uzun soluklu iş anlaşmaları ve iş görüşmeleri yapacağınız Ocak ayının ilk haftasına giriş yapmışsınız. Ocak ayının ilk haftasında sizi üzen bir kadın, sizi üzen bir ilişki artık yerini tamamen zamanı bırakmış. Olaylar artık akışına bırakmış. Olaylar akışına bırakırken de sizin aileyle ilgili kurduğunuz planlar, ilişkinizle kurduğunuz planlar, ilk başladığınız düşüncelerinizle aynı orantıda seyretmiyormuş bu hafta. Ocak ayının ilk haftasında Aslan Burcu erkeklerinde ilişkinize başladığınız anda itibaren ve süregelen zamanın akışıyla birlikte Aslan Burcu erkekleri bulunduğu kadınla birlikte bir evlilik düşünceniz var ise, Uzun vadeli çocuk beklentiniz var ise Ocak ayının ilk haftasında Aslan Burcu erkekleri tamamen bu kurulmuş düzenin aksine bir yönde hareket ediyormuşsunuz. Çünkü haneniz, etrafınız inanılmaz derecede Ocak ayının ilk haftasında kalabalıklaşıyor sevgili Aslan Burcu erkekleri. Arkadaşlarınız, patronunuz, iş yemekleriniz, iş toplantılarınız, mesleki anlamda yükselmek için verdiğiniz performans ve tutarlı davranışlarınız maalesef ki ilişkinizdeki o giden süresindeki o hayallerin olması ya da söz verilmiş bir planlama var ise ilişkinizde bu söz verilmiş olan olayların biraz daha zamana bırakıldığı, ertelendiği bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. İlişkinizde artık üzülmüyorsunuz o kadar çok. Kadın ayrılmış mı, aldatmış mı, gitmiş mi, ilişkiye duyarsız mı kalmış? Aslan Burcu erkeklerinin hiç umurunda değil bu hafta. Çünkü Aslan Burcu erkeklerinin arkadaşları, dostları ve tanıdığı simalar o kadar çok güzel bir enerjiyle onlara geliyorlar ki herhangi bir kadının hayatında olması ya da aile planlaması, çoluk çocuk falan Aslan Burcu'nu erkeklerini bu hafta hiç bağlamaz. Çünkü Aslan Burcu erkeklerinin güzel bir enerjisi var bu hafta. Güzel bir enerjiyle birlikte hayatınızdaki bulunan insanların enerjisini, o yüksek enerjinizi sanki üzerinize siz de çekiyorsunuz ve ilişki anlamında biraz daha böyle sakin ve duru davranıyorsunuz. Artık ne olursa olsun diyen bir Aslan Burcu erkeğinden de bahsedebilirim ilişki hususunda. Evet, önemli uyarımız geldi Sayın Aslan Burcu erkekleri. Aslan Burcu erkekleri ateş grubunda kırmızı taşlar, kırmızı bileklikler, kırmızı bir kolye ya da sizin doğal taşınız neyse Aslan Burcu erkekleri bu hafta böyle göstere göstere bu taşı ya bileğinizde mi kullanıyorsunuz, boynunuzda mı kullanıyorsunuz veya bir tesbih olarak bu taşınızı, doğal taşınızı, Aslan Burcu erkeklerinin doğal taşı ve kadınlarının doğal taşı neyse bu doğal taşınız çok önemli bu hafta. Bu eksi enerjilerini üzerinden atıp artı enerjileri yüklenmek, gideceği iş yerlerindeki bağlantıları verimli geçmesini sağlamak için insanlarla muhatap oluyorsunuz ya, onların o taşı görmesine müsaade verin, izin verin. Yani hani çaktırmadan böyle göstermeye çalışın falan. Yani göstermeye değil de zaten siz onu taktığınız zaman dikkatler onun üzerine çekilecek ve Artı bir enerjiyle birlikte hayatınız Ocak ayının ilk haftasını tamamlamış olacakmışsınız. Sevgili Aslan Burcu erkekleri, bu hafta kariyer yaşantınızla ilgili, iş yaşantınızla ilgili enerjiniz yüksek seyrediyor. Aşk yaşantınızla ilgili baktığım zaman ilişki durumunuzda kadın ne yaparsa yapsın şu an önemli olan sizin hayata karşı tutumunuz, kazanımlarınız ve maddi olarak kendinizi güçlü hissetmek için atılımlar yapacağınız güzel bir süreçmiş. Ve bu süreçte sizin dediğim gibi doğal taşınız neyse, şifalı bulduğunuz, enerjisini yüksek bulduğunuz, taktığınızda size gerçekten uğur getirdiğini ve gerçekten tılsımına inandığınız bir takı ve aksesuarınız varsa sevgili Aslan Burcu erkekleri, bunu üzerinizde barındırmaya özen gösterin bu hafta. İyi haftalar diliyorum. Ocak ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar.